Euro iki bin yirmi
Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
ikinci müsabakası öncesindeki resmi basın toplantısına hoş geldiniz. Toplantımızın birinci bölümünde takım kaptanımız Burak Yılmaz maçla ilgili görüşlerini size aktaracak. Arkasından varsa sorularınız onları cevaplayacak. Daha sonra kendisini antrenman için uğurlayacağız. Arkasından teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le birlikte toplantıyı aynı standartta devam ettireceğiz. Eğer hazırsak Burak Yılmaz'la başlayabiliriz. Evet Burak, ilk müsabakanın ardından ikinci müsabakaya hazırlanıyoruz ve yarın Galler'le karşılaşacağız. Neler söyleyeceksin? Birinci müsabakadan bugüne neler değişti? Yarınki maçtan beklentilerimiz nelerdir?
İlk maç e, kesinlikle istemediğimiz hem oyun e, hem e, oyun tarzımız, belki oyun anlayışımız e, istemediğimiz bir başlangıç oldu. E, açıkçası çok gerçekçi toplantılar yaparak da nedenlerini kendi aramızda bulup e, bu zamana kadar e, hallettiğimizi düşünüyorum. Bize yakışmayan bir başlangıç, e, şampiyonanın favorilerinden bir tanesine karşı başlamak belki bir dezavantajdı, belki bir avantajdı. Ama alınan sonuca göre dezavantaj gibi görünüyor. Ee, eğer bu maçtan derslerden çıkarırsak, bu iki maçta e, bunlara göre oynarsak bunu avantaja çevirebileceğimizi düşünüyorum. Yarın e, tekrardan hedefteyiz. Tekrardan hedefimiz belli. E, yarın Galler karşısında e, her zamanki Türkiye'yi tekrardan izletebileceğimizi düşünüyorum. Tamamen buna konsantre olmuş durumdayız. İnşallah yarın istediğimiz sonucu almak istiyoruz.
Ee, şu anda alabiliriz eğer bizi duyuyorsa.
Evet, şu an duyuyorum, merhabalar.
Merhaba.
Ee, öncelikle başarılar. Tabii ki bize en çok gelen soru şu, e, milli takımın havası nasıl, oyuncuların morali nasıl? Yani biz bunu aslında biraz hep bunu soruyorlar. Burak'tan da bunu duymak istiyoruz aslında. Takım içinde motivasyon, hava nasıl?
Tabii. Şimdi maçtan sonraki ilk iki gün biz çok kötü durumdaydık. Çok üzgündük, çok e, kırılgandık. Ama e, hocamıza da çok teşekkür ediyorum. E, çok sakin, çok olumlu, e, bizle çok güzel toplantılar yaptı. E, sonrasında Galler ve İsviçre'nin beraberliğiyle de açıkçası e, biraz daha kötünün iyisi olarak e, biraz daha e, kendimize geldik. E, baktığımız zaman tekrardan Baktığımız zaman tekrardan hedefimiz var. altı puan hedefimiz var. Ee, dediğim gibi çok iki gün çok üzgündük, çok kırılgandık ama de tekrardan hocamıza teşekkür ediyoruz. Ee, çok olumlu, çok pozitif toplantılarla kendimize geldik. Tabii ki de beraberlikle tekrardan gruba tutunduğumuzu düşünüyorum.
Bu milli takımda sence bunu başarabilir mi Burak?
Tabii ki de başarabilir. Yani e, açıkçası ilk maçtan sonraki olumsuz havanın şu anda dağıldığını düşünüyorum. E, tekrardan bir olduk, tekrardan hep beraberiz. E, yaptığımız hataların farkındayız. E, bizim öncelikli hedefimiz yarınki maç. Eğer yarınki maçı aldığımız takdirde biz bazı şeylerin değişebileceğini, bazı şeylerin olumluya dönebileceğini düşünüyoruz. E, yarı final, final, işte çeyrek final, bunlar için konuşmanın daha çok erken olduğunu düşünüyorum. E, ama ben e, ülkemize, takımımıza, e, herkese çok yürekten güveniyorum. Sizlerin de bize güvendiğinizi biliyorum açıkçası. Ama ilk maçta ne yazık ki e, nedenlerini de kendi aramızda tartıştığımız e, böyle bir oyunu biz de beklemiyorduk. E, ama yarından itibaren tekrardan gerçekten e, ne olduğumuzu gösterip kendi oyunumuzu oynayıp e, ondan sonrasına bakacağız. E, çeyrek final, yarı final için bir şey söyleyemem ama öncelikli hedefimiz inşallah yarınki Galler maçı. Bunu alıp e, önümüze bakacağız. Bizi, bizi çıkaracak formül tabii ki de çok net bir şekilde altı puan.
Yani.
altı puanı alırsak çıkıyoruz. Ama e, altı puanı almak için formüllerini e, zaten hocam birazdan cevaplayacaktır.
İtalya'da bir nevi deplasmanda boy gösterdik. Şimdi Gal e, Bakü'deyiz. Bütün biletler tükenmiş durumda. Taraftar da, yani sokaklarda kimle karşılaşsak e, çok böyle coşkulular. Nasıl etki edecektir oyunculara taraftarın desteği?
Bir kere öncelikle tüm Azerbaycan halkına çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Onlar bizim kardeşlerimiz, dostlarımız. Geldiğimiz günden, geldiğimiz andan itibaren de bunları hissettirdiler bize. Kendi evimizde oynayacağız. İtalya maçında e, deplasmanda gibi değildik. yüzde yüz deplasmandaydık. Her şeyiyle, e, stada girişinden, çıkışından, antrenmanından, e, atmosfere kadar tamamen deplasmandaydık. İnşallah e, yarın Galler'e de burada deplasman havasını yaşatırız. E, onların bizlerle, e, Azerbaycan halkının, gerek Türkiye'den gelecek insanların bizlerle olduğunu biliyoruz. Bunları hep bize hissettirdiler. Teşekkür ediyoruz. Bize yarın sadece Allah'ın izniyle bir galibiyet kaldı. Bunu e, kazanmak istiyoruz. Galler takımının bir oyun anlayışı var. Bunu görüyoruz zaten analizlerde e, hem üçlüye karşı hem dörtlüye karşı analizlerimizi, analizlerimizi yaptık. Ama yarınki maçın e, üçlü ya da dörtlünün fark etmeyeceği, tamamen hedefe odaklı bir maç. E, benim tercihim e, savunmasız oynarlarsa benim <laughs> tercihim olur yani. Ama <laughs> üçlü dörtlü diye bir şey söyleyemem bu konuda.
Çok teşekkür ediyoruz. Burak'ı antrenman için uğurluyoruz. Kendisine de yarın için başarılar diliyoruz. Teşekkürler. Teknik Direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le devam edebiliriz. Evet hocam, buyurun, yarınki maçla ilgili öncelikle bir değerlendirmenizi rica edebilir miyiz?
E, tabii önce Azerbaycan'a, Bakü'ye geldiğimiz için mutluyuz. Daha çok da buradaki misafirperverlikten ve ev sahibi duygusunu bize hissettiren tüm futbol severlerden Azerbaycanlı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. E, stadyuma geldik. Çok da güzel bir stadyum var. Her şey güzel. E, Sadece bizim son müsabakada oynadığımız oyun ve aldığımız sonuç olumsuzdu. Onun tabii yansımaları olmuştur, olacaktır, gayet doğaldır. E, kaybedilen maçın mazeretini, e, suçlamasını yapmak değil, bir moral bozukluğu tabii olacaktır ama her gün yeni bir başlangıç. E, geçmişin başarısızlıklarını konuşmak yerine onlardan dersler çıkarıp geleceği planlayan bir anlayışımız var. Yarın da yeni bir maça başlıyoruz. Gruptaki şansımız devam ediyor. İtalya maçı sonuç ne olursa olsun e, Galler ve İsviçre maçı önemliydi.
Konuştuğumuz şey sor.
Şimdi daha da önemli. Çünkü hem skor ve sonuç açısından olumsuzdu hem de oyun açısından olumsuzdu. Ama bizim de gerçek oyunumuzun bu olmayacağını biliyoruz. Yarın güzel bir oyun, iyi bir sonuç bekliyorum.
İki takım, yani ihtimal hesaplarını sormaya çalışıyordum az öncekini ama ona cevap vermeyeceksiniz gibi, bununla yeterli kalsın sorum. Yani en iyi takıma kaybettik gibi gözüküyoruz. Bizim açımızdan böyle. Siz katılıyor musunuz buna? Öyle sorayım.
Şimdi yani tabii geniş bir cevap da verilebilir. E şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu grup maçları, grup maçlarına çok hızlı başlayıp düşüş gösteren de olabildiği gibi, yani üç maçı alıp çok da tempolu hızlı oynayan takımlar olduğu gibi e, yavaş başlayıp ileride iyi sonuçta alan takımlar var. Bunun geçmişte de örnekleri var. Hatta Danimarka'nın sürprizli bir örneği var.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.